Meclis üyeleri, bizleri sosyal medya üzerinden takip eden kıymetli Tuzlalılar, sizleri şahsım ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Toprağa ilk düşen şehidimiz, ülkücü şehidimiz Ruhi Kılıçkıran ağabeyi, şehit polis memuru Fethi Sekin'i, şehadetlerinin seneyi devresinde, Cumhuriyet döneminin en önemli şairlerinden olan Arif Nihat Asya'yı da gene seneyi devresinde rahmet ve minnetle anıyorum. Evet kıymetli meclis üyeleri, gün geçmiyor ki Tuzla'da yeni bir skandal bana göre yaşanmasın. Tuzla Belediye Yönetimi halka hizmet için seçildi. Yine bana göre halka zulümle devam ediyor. Belediyenin hizmetlerini konuşalım istiyoruz. Ve biz bunu muhalefet olarak değil, Tuzla halkı tarafından seçilmiş meclis üyeleri olarak Tuzla'da yapılan hizmetleri konuşalım. Varsa eksikleri dile getirelim. Yöneticiler de, konunun muhatapları da bunları düzeltsinler istiyoruz ki Tuzlalılar huzur ve refah içinde Tuzla'da yaşayabilsinler. Bizler karar alırken artı ve eksilerini hesaplayarak, doğruyu yanlıştan ayırarak, nefisle değil de meclis başkanımızın da sürekli söylediği gibi hakla, hukukla, adaletle karar vermeliyiz. Konuşurken, vaat verirken, hatta reklam yaparken iyiyiz. Fakat asıl konuya geldiğimizde karşımıza çıkan gerçekler çok daha farklı. Yani hizmet diye adlandırılıyoruz, adlandırıyoruz, haberleştiriyoruz. üç beş tane sosyal medya hesabından paylaşıyoruz. Bana göre Tuzla'yı kandırıyoruz. Ya da kandırdığımızı düşünüyoruz. Bunları neden söylüyorum? Şimdi asıl konuya geleceğim. Evet Sayın Başkan ya da başkan yardımcıları ya da yöneticiler. Sizin göreviniz Tuzla'yı yaşanılabilir bir ilçe haline getirmek değildi. Tuzla zaten yaşanılabilir bir yerdi. Yani bunu devam ettirseydiniz, yani yaşanılabilir kılmaya devam ettirseydiniz gerçekten bu kürsüye çıkıp size teşekkür edecektim. Ama siz bunu da yapamadınız. Neden yapamadınız onu da söyleyeyim. Yani eylemleriniz söylemlerinizi desteklemiyor. Eylemleriniz farklı, söylemleriniz farklı. Ya başkalarının aklıyla yola çıkarsanız farklı şeyler yaşarsınız. Şimdi siz Tuzla'da yaşamaya devam edeceksiniz. Ama burada karar merciler Tuzla'dan göçüp gidecek. Yani seçim kaybedildiğinde bir sonraki dönem göçüp gidecek. Burada yaptıklarınızın da yapmadıklarınızın da hesabını siz vereceksiniz. Size akıl verenler vermeyecek.
Yani Tuzla Belediyesi'nin kapısı sahil tören alanını, Maltepe miting alanını, Taksim Meydanı'nı, hatta Yeni Kapı'yı bile geçti. Gün geçmiyor ki kapıda bir eylem, bir söyleşi, broşür. Yani müteahhit burada, inşaatçı burada, mimar burada, sporcu burada, öğrenci burada. Her gün belediyenin kapısında bir şey var. Ya bura miting alanı falan değil arkadaşlar ya. Nerede yanlış yapıyoruz diye hiç soruyor musunuz kendinize? Bence bir sorun, bir yerde yanlış yapıyorsunuz. Şimdi geçen günlerde ya gerçekten çok sıkıntılı bir durum bence. Tuzla'da öyle ya da böyle yıllarca hizmet vermiş. Binlerce öğrenci yetiştirmiş. Dört tane arkadaşımız. Antrenörler. Hele bunların bir tanesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti milli takımı antrenör seçmiş. Yani devlet sen olursun demiş ama Tuzla Belediyesi olmaz demiş. Ya bu adam milli takıma seçilmiş. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti milli takımına seçmiş, gençlerinin geleceğini buna teslim etmiş. Ama bir Tuzla'da öğrencileri bu arkadaşa teslim edemiyoruz. Erdal Murat ismi de. Tekvando eğitmeni. Hüseyin Kurt beni de eğitti. Lisanslı tekvandocuyum. Lisansımı da Hüseyin Hoca çıkarttı. Yavuz Yücesoy. Ya bu arkadaşlar size ne yaptı ki? Neden bunları işte çıkarttınız? Gerçekten merak ediyorum. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Yıllardır Tuzla Belediyesi şehit ailelerine bir takım hizmetler veriyor. Yani temizlik hizmeti, sağlık hizmeti, siz de yapıyorsunuz muhtemelen, ulaşım hizmeti. Şimdi geçen gün bir tane şehit ailesine gittim. Yaşlı bir amca. Oturduk, sohbet ettik. Dedi ki bana Tuzla Belediyesi'nden bize bir ekip geldi. Biz de bir çalışma yaptı. Bizim paramız varmış, artık bizim evi temizlemeye gelmeyeceklermiş. Ya biz bu insanlara sizin paranız var, sizin eviniz var, sizin arabanız var diye bunları sınıflandıramayız. Biz bunlara parası yok diye hizmet etmiyoruz arkadaşlar. Amasız, fakatsız, lakinsiz. Bizim tek derdimiz var. Biz sadece ve sadece bunlara şehit annesi, şehit babası, şehit yakını diye hizmet ediyoruz. Yani Tuzla'da kaç tane şehit yakını var? Ya bu hizmeti de veremeyeceksek kapatalım, gidelim burayı. Teşekkür ederim.